Savaş, Rusya için askeri bir başarısızlıktan tam anlamıyla psikolojik bir kaosa dönüştü. Krasnodar Krayı'ndaki Rus vatandaşları geçen gece şimdiye kadarki en korkutucu uyarıyla uyandılar. Sirens herkesin yiyeceklerini alıp anti-radyasyon haplarını içmesini istiyordu. Şehirde panik patlak verirken durum hızla gerçek bir kaosa dönüştü. yüz elliden fazla Ukrayna İHA'sı stratejik Rus askeri üslerine saldırdı. Rus hava savunma sistemleri ise kontrolden çıktı. Şaka yapmıyorum, doğru duydunuz. Ukrayna İHA'ları Rus semalarını doldururken yanlış ateşlenen hava savunma füzeleri Rus apartmanlarına ve sivillere isabet etti. Bu askeri beceriksizlik Rusya'ya çok pahalıya mal oldu. Hava savunması başarısız olurken Ukrayna İHA'ları Rusya'nın en değerli uçaklarını imha etti. Putin artık herhangi bir isyanı durduracak güce sahip değil, çünkü ordusu kendi vatandaşlarını bile koruyamıyor. En baştan başlayalım. Rus vatandaşlarını gece boyunca uyanık tutan Ukrayna insansız hava araçlarıydı. yüz elliden fazla Air N Z insansız hava aracı Kırım Yarımadası'ndaki ve Karadeniz kıyısındaki stratejik tesislere ve Rus askeri üslerine doğru ilerliyordu. Şimdi iyi haber şu ki Rus hava savunma sistemleri bu saldırıyı püskürtmek için devreye girdi. Ama kötü haber şu ki biraz kontrolsüz görünüyorlardı. Kendiniz bir bakın. Dün gece Rus hava savunma sistemlerinden gelen dost ateşine ait yeni görüntüler var. Ama buna geçmeden önce Ukrayna'nın bu saldırıyı durdurmak için başka ne kullandığına bakmamız gerekiyor. Çünkü bu sefer sadece insansız hava araçları ve füzeler yoktu. Gizli bir silahları vardı. O silah bir virüstü. Şimdi o tür bir virüs değil ama siber saldırı türünden ve o virüs Rus şehrine sızdı. Kamu duyuru hoparlörleri. Bu da Rusya'da gece yarısı sirenlerin çalmaya başlaması demekti. Ama bunun da ötesinde Rus vatandaşlarının gece yarısı duyduğu mesaj bir insanın duyabileceği en korkunç mesajlardan biriydi. Bir dinleyin.
Sirens uzun süre çaldı, vatandaşlara yiyeceklerini, eşyalarını toplamalarını ve radyasyona karşı haplarını almalarını söyledi. Böyle bir şeyleri olduğunu bilmiyordum. Neyse ki radyasyon yoktu, sadece şehirde panik vardı. Ama kısa süre sonra şehrin belediye başkanı uyarı sisteminin hacklendiğini açıkladı. Fakat insanlar bu açıklamadan sonra bile uyumadı. Çünkü uyuyamadılar. Hack olayı çözülmeye çalışılırken gökyüzünde Ukrayna insansız hava araçları vardı. Ukrayna insansız hava araçları Rus insansız hava araçlarından farklı olarak bölgedeki bir Rus hava üssünü hedef aldı. Ancak Rus hava savunma füzeleri aslında Rus vatandaşlarını hedef alıyordu. Sadece geçen geceye ait görüntülerin sayısı inanılmaz. İşte ilki, yanlış yönlendirilmiş bir füzeyle yakın karşılaşma yaşayan bir Rus sivilin kaydı. Bir bakın.
Bakın.
Ona bomba gibi.
Hey, eğer sen Putin'sen olumluya bakmalısın. Görünüşe göre savunmaları çalışıyor, sadece düzgün çalışmıyor. Putin'in izleyebileceği başka bir sivil videosu daha var.
Aa, uçuyor. Hadi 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 git.
Vay canına, vay anasını.
Ne yazık ki her Rus o kadar şanslı değildi. Dün gece hava savunma füzesi kalabalık bir bölgeye düşmüş gibi görünüyor. Rus sosyal medyasında büyük panik yaşandı. Bir bakın. Dediğim gibi burası çok kalabalık bir bölge olduğu için aslında çarpmanın başka bir açıdan görüntüsü de var. İşte o görüntü.
Klip.
Bu, Rusya'nın tüm parasını askere harcamak yerine hava savunma sistemleri kurmaya yönelmesi gerektiğini gösteriyor. Ancak her iki politikada Rus liderlerin vatandaşlarını umursamadığını gösteriyor. Şu anda bunu pazartesi gecesi kaydederken o füzenin ne tür bir hasara yol açtığına dair elimizde çok fazla haber yok. Ama yine de Rusya'nın kendi hatalarını asla kamuoyuna açıklamayacağını tahmin ediyorum. Umarım kimse yaralanmamış ya da daha kötü bir şey olmamıştır. Ama ne yazık ki Putin için etki yaratan sadece Rus füzeleri değildi. Görünüşe göre Ukrayna İHA'ları da hedeflerini vurmayı başardı ve bölgede bir Rus hava üssünü hedef alıyorlardı. Lanet olsun.
Şimdi ilk raporlara göre burası bir uçak fabrikası ve hava üssüymüş, Rusya'nın da birçok jet ve uçağını bakım için burada depoladığı anlaşılıyor. Yani burası kesinlikle vurulması gereken çok değerli bir hedefti. Şimdi bölgedeki Rus sakinlerine göre gece boyunca yaklaşık yirmi patlama duymuşlar. Bazı paylaşımlara göre patlamalar öyle şiddetliymiş ki insanlar binalarının veya camlarının sarsıldığını hissetmiş. Elbette bu tüm Ukrayna dronlarının isabetli olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü Rusya'nın söylediğinin aksine eminim bazı dronlar Rus hava savunması tarafından düşürüldü ve bunu da bir patlama olarak duyabilirsiniz. Ama görünüyor ki bazı dronlar geçebildi ve Rusya'nın açıkta park ettiği çok değerli bir uçağı gerçekten vurdu. Anlaşılan Spiderweb'den ders almamışlar, şimdi daha küçük ölçekte Spiderweb iki nokta sıfırı görüyoruz. Ve az önce birkaç saniye önce gördüğünüz o çarpışma anı işte buydu. Ve tahmin edin ne oldu? Ukrayna başarılı bir saldırı gerçekleştirdiğini görünce bir kez daha saldırdı. İşte o ikinci saldırının görüntüsü.
Evet, uçak fena halde hasar aldı. Lanet olsun.
Görünüşe göre bu, yok edilen Rusya'ya ait A altmış hava lazer uçağıydı. Şimdi bütün bunların en çılgınca kısmı şu ki Rusya'da sadece ikisi var ve ikisi de Sovyetler Birliği'nden kalma, miras alınan silah stoklarından geliyorlar. Şimdi bunların ne kadar iyi olduğunu tam olarak bilmiyoruz çünkü Rusya bunları bu savaşta kullanmadı ya da tahminimce başka hiçbir savaşta da kullanmadı. Bu, Rusya'nın övündüğü ama aslında hiç kullanmadığı o egzotik silahlardan biri. Teoride bu uçak güçlü lazerler taşıyıp test etmek için tasarlanmış. Uyduların, uçakların, füzelerin ve insansız hava araçlarının üzerindeki sensörleri kör edebilecek veya yok edebilecek kapasitede. Eğer işe yararsa sensörleri yok ettikleri lazeri hedefleri yok etmek veya zarar vermek için de kullanabilirler. Ama bunlar sadece teoride, Rusya'nın kullanıp kullanmadığı belli değil. Bence Putin için bu kaybın önemi yok. Çünkü günün sonunda Ukrayna apartmanlarını yok edemiyorsa bunun onun için önemi yok. Ama savaş suçlarından bahsederken hatta Rusya yanlısı propagandacıların bile Putin'in Ukraynalı sivillerin peşine düşerek yaptığı hatayı fark etmeye başladığı görülüyor. Her gece Rus füzeleri ve İHA'ları apartmanlara, alışveriş merkezlerine ve diğer yerlere isabet ediyor. Ama bu ordu yanlısı kişi Putin'in hatırlaması gereken bir şeyi vurguluyor. Putin'in başlattığı savaş ve işlediği savaş suçları nedeniyle sevdiklerini kaybeden tüm Ukraynalılar her gece Rusya'nın yaptıklarını asla unutmazlar. Bu da demek oluyor ki Ukrayna ile Rusya arasında barış olsa bile Ukrayna-Rusya ilişkisi asla eskisi gibi olmayacak. Çünkü insanlar sevdiklerini kaybettiklerinde bunu unutmazlar. Şu adamın ne söylediğine bir bakın. Ve şunu belirtmek istiyorum. Bu adam işgal başladığında bunu desteklemişti. Şimdi ise bir bakıma buna karşı konuşuyor. Dinleyin.
Durumu geri alın.
Durumu geri almak imkansız. Bence barış sağlansa bile bu şekilde bir barış. Ukraynalıların en aktif kesimi, savaşanlar dahil özel askeri şirketlerde çalışıp yurt dışında Rusya'ya karşı savaşacak. Cephede çatışma olmasa da bu insanlar Rusya'ya karşı mücadeleyi hayatlarının misyonu olarak sürdürecekler.
Ama bu insanlar
Onları asla vazgeçiremezsiniz. Yani bu en azından Ukrayna nüfusunun bir kısmı için, özellikle de sevdiklerini kaybetmiş olanlar için zaten böyle.
olanlar için.
Kişisel bir intikam olacak.
Yani zaten öyle bir şey.
Dünyanın tamamen farklı olacağını anlamak gerekir. Eskisi gibi olmayacak. Şu önceki döneme dönüş olmayacak.
Oluyor. Şuna
Bu çok büyük ve neredeyse
onarılamaz bir hataydı. Önceden vardı, yani önceki döneme ait hiçbir şey yoktu.
bu tüm operasyonun gerçekleşme şansı vardı. Ama sadece başta planlandığı şekilde ilerleseydi. Özel bir operasyon formatında,
Hepsi bu operasyonun özel işlemleriydi.
iki bin yirmi iki Ocak ayında Kazakistan'da olduğu gibi.
evet sanırım bir örnek verildi. Ya da altmış sekizde Çekoslovakya'da olduğu gibi.
Tamam, kendi zamanında.
Putin'in burada yaptığı hatayı fark etmesini umuyorum. Çünkü herkesin konuştuğu bu barış anlaşması yüzünden bu savaş durmasa bile, umuyorum ki Putin Ukrayna vatandaşlarını öldürmeyi bırakır. Çünkü bu kişiler cephede değiller. Bu yüzden Rusya'nın insansız hava aracı saldırılarının ve füze saldırılarının masum insanları hedef almasının hiçbir mantığı yok. Bu tür videoların sorunu, insansız hava aracı saldırıları gösterildiğinde videoda kimse zarar görmese de sorun yaşanması. YouTube genellikle videolarımızı para kazanmaya kapatıyor veya kısıtlıyor. Aslında geçen hafta dört savaş videomuz para kazanmaya kapatıldı. YouTube'a göre drone saldırıları veya cephe hattı görüntüleri paylaşmak reklam veren dostu değil. Bu nedenle videolar kısıtlanıyor. Ama bu modern savaşın gerçeği ve Ukraynalıların savaşıp hayatta kalmaya çalıştığı savaş da bu. Bu nedenle tüm bunları haberleştirmenin önemli olduğunu düşünüyor ve Basics Insider adlı platformumuzu başlattık. Sıfırdan inşa ettik. Bu yüzden kısıtlamamız yok. İnsansız hava aracı saldırılarını, cephe hattı ve Rus hava üslerinin yok edildiği görüntüleri bulanıklaştırmamıza gerek yok. Bunun üzerine aslında sitede hiç reklam da yayınlamıyoruz. Böylece reklam verenler memnun değil diye kendimizi sansürlemek zorunda kalmıyoruz.
Siteyi reklamlardan değil, sizin desteğinizle finanse ediyoruz. Eğer bu içeriklerle ilgileniyor ve videolarımızı izlemek istiyorsanız, videoları sansürsüz izleyebilir ve YouTube'a yükleyemediğimiz içeriklere ulaşabilirsiniz. Bu yüzden bize basicsinsider nokta com'dan katılın. Açıklamadaki bağlantıya tıklayabilir ya da Q R kodunu tarayabilirsiniz. Katılarak şimdiye kadar yüklediğimiz ve gelecekte yükleyeceğimiz tüm videoları izleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra çalışmalarımıza ve kanalımıza destek olmuş olacaksınız. Bu yüzden çok teşekkür ederim. Benim adım Sam ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.